Arkadaşlar bugün sizlerle resim çizeceğiz. Babam söyledi, resmi çizeceğim.
Evet, hadi Kaptan Düşük Don'dan başlıyorsun.
Ne? Tamam.
Abin Kaptan Düşük Don'u çiziyor. Sence nasıl çizecek? Evet. Başladı.
Şöyle. Şöyle güzel yapalım. Ben normal gözle çiziyorum, çizgi gözle çiziyorum.
İstediğin gözü çizebilirsin.
Çizgi göz çizdim, daha güzel olur.
Ben de bazen güzel yapamıyorum.
Tamam.
Çizgi göz. İzlemiş miydin bu Kaptan Düşük Don filmini?
Evet, izledim.
Hmm. İyi.
İzledim.
İzlediysen iyi.
Merhaba.
Alp, sen bir şeyler söyleyecek misin?
Tamam.
Kaptan Düşük Don'la ilgili. İzledin mi sen onu çizgi filmini?
İzledim.
Bak abin çiziyor onu.
Ve ben bazen aktan af düşüyorum. Evet, sevmiyorum.
Tamam anladım.
Neyi?
Aktan af düşüyorum.
Ahtapotlu'yu mu seviyorsun?
Hayır, aktan af düşüyorum.
Hadi.
Tamam.
Aktan çok değil.
Al. Kaptan Düşük Don. Böyle çizdim.
Çok güzel.
4, 5 parmak 1, 2, 3, 4. <laughs> Hayır. Ben bir tane daha yapalım.
Güzel oldu, güzel oldu.
5. Heh, tamam.
Evet.
Elini şuradan.
Bu senin hayal gücün galiba. Çok güzel. İlk defa görüyorum böyle çizdiğini.
Elini şuradan.
Kaptan Düşük'te.
Böyle yapalım.
Doğaçlama yapıyorsun. Evet, bayağı hoş.
Ondan sonra. Ayaklarını çiziyorum.
Bu şey değil miydi bu? Rollala öyle bir şey diyordu.
Evet. Sayaya bitiyordu.
He?
1, 2, 3. Sayaya diyordu işte.
Ha, tralala.
1, 2, 3, 4, 5.
Ben yanlış duymuşum o zaman. <laughs>
Tırnak yaptım baba.
Tamam, önemli değil. Bana anlatmana gerek yok.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet.
Ben bazen de çok güzel çiziyorum.
Kaptan Düşük Donumuz bitti.
Evet.
Şimdi boyayayım. Boya kalemleri.
Boya bakalım Kaptan Düşük Don'u.
Kırmızı olmadığı için buna boyayacağım.
Tamam, ondan boya.
Böylesine. Bu da şeye benziyor. Evet. Ten rengi.
Bundan sonra ne çizeceksin? İkinci videomuzda Lego'yu çiz.
Bilmiyorum, sen söyle. Sen söyleyecektin.
Legoları çiz.
Lego mu?
Hmm.
O biraz zor oldu.
Niye?
Çünkü Lego hiç zaman çizmedim.
Bunu da çizmemiştim galiba.
Tamam.
Bunu hayal ettim.
Yaptım işte Kaptan Düşükdon.
Bakalım.
Ya ya ya.